Hava Lojistiği programı 2 yıllık bir ön lisans programı olup bu programa 2020-2021 eğitim öğretim yılından itibaren öğrenci alınmaya başlanmıştır. Lojistikten daha etkin, hızlı ve güvenilir bir biçimde yararlanabilmek adına hava lojistiğinin önemi ve tercih edilebilirliğinin arttığı görülmektedir. Türk Hava Kurumu Üniversitesi olarak gelişen havacılık sektörünün ihtiyaçlarını karşılayabilecek havayolu taşımacılığı alanında bilgi ve beceriye sahip eğitimli personeller yetiştirmeyi amaçlamaktayız. Bunların yanı sıra mezun olan öğrencilerimiz hava lojistiği teknikeri unvanı alarak hava kargo operasyonlarının yapıldığı şirketlerde, lojistik firmalarında ve havayolu işletmelerinde çalışabileceklerdir. Ayrıca öğrencilerimiz üniversitemizden mezun olduktan sonra dikey geçiş sınavı ile havacılık yönetimi, lojistik yönetimi, uluslararası ticaret ve lojistik gibi lisans bölümlerine de geçiş yapabilirler. Bu programa gelecek olan öğrencileri heyecanla beklediğimizi söyleyebilirim.